Hepinize merhaba. Bu videoda size sarımsaktan bahsetmek istiyorum. Sarımsak binlerce yıldır yemeklerde kullanılan ama onun dışında da sağlıkta, tıbbi uygulamalarda kullanılan bir besin. Sarımsağın latincesi Allium sativum. Şimdi sarımsak bilinen tarihi kaynaklara göre milattan önce 2500 yılında Sümerlerin kaynaklarında sarımsaktan bahsediliyor. İlginç bir şekilde Tutankamun diye bizim tarih derslerinde gördüğümüz Firavun kralının mezarında da sarımsak dişleri ele geçiriliyor. Mısır'da, Çin'de çok yaygın bir şekilde milattan önceki dönemlerde bile sarımsaktan bahsediliyor ve hep hastalıklar için kullanılıyor. Antibakteriyel özelliğinden dolayı kullanılıyor. Bağışıklık sistemini güçlendirici etkisinden dolayı kullanılıyor. Hatta Mısır piramitlerini yapan işçilere de her gün sarımsak verildiği yine kayıtlarda bulunmuş, tarihi kayıtlarda. Doz olarak günde 1 ile 3 diş sarımsağı çiğ olarak tüketmek bütün bu yararlı etkilerini görmek açısından yeterli bir miktar. 10 gramın üzerine geçtiği zaman zaten bir zararı yok, yan etkisi yok ama bağışıklık sistemini güçlendirici etkisi de çok yüksek miktarlarda da görülmüyor. Yani 1 ile 3 diş sarımsak yenebiliyorsa çiğ olarak tüketmek çok faydalı. Sarımsağın içinde aslında kükürt bileşenleri var. Kükürt bileşeni içeren besinler keskin kokuludur. Tatları ve kokuları keskindir. Mesela karnabahar gibi. Ve kükürt içeren besinlerin de zaten antioksidan özelliklerinin çok olduğunu biliyoruz. Sarımsak içerisindeki bu kükürt bileşenlerden en önemlisi allium. Bu allium nedeniyle zaten kokusu ve tadı sarımsağın çok keskin. Bir diğer kükürt içinde barındırdığı kükürt bileşeni ise tansiyon düşürücü etkisi var. Sarımsağın hem bağışıklık sistemi hem antibakteriyel özelliği, bağırsak dengeleyici, düzenleyici olması, antioksidan etkisi ve kardiyovasküler sistem etkisi açısından gerçekten çok yararlı bir besin. T. Sümerler döneminden günümüze kadar gelen kullanımı var. Tabii ki tarihte, kitaplarda işte sarımsaklı Beze sarımsak suyunu emdirip yaralara sarmasından tutun, antimikrobiyal etkisinden dolayı çeşitli bağırsak hastalıklarında hep kullanılmış. Biz de sarımsağı yediğimiz yemekleri lezzetlendirmesi veya mezeleri lezzetlendirmesi için kullanıyoruz. Ama sonuçta hem kardiyovasküler sisteme hem bağırsaklara hem antioksidan etkisi açısından çok değerli bir besin. 1 ile 3 diş sarımsağı çiğ olarak yemek çok çok faydalı. Bu videoyu izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.